Edixor arkadaşlar, Edixor video falan atmadı ya. Götünüzden uydurmayın. Aa 60 lan. Aa harbi 60 la. 60 pardon. Hadi bunu da izleyelim, sonra oyunlara geçelim.
Kanka ben oynamayı bilmiyorum.
Anne! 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 Anne!
Ne bileyim bir canım var.
Öldüm ben de.
Ben
Mert Furkan!
Ben kapattım kendimi.
öldüm ya.
Mert Furkan!
Gitmeyin.
Hayır!
Gordy! Gordy! Kazıyorum gel.
Oğlum tüm loot bendeydi.
Laura saldırıyor, Laura saldırıyor. Laura'yı öldürecekler.
Siktir et! Siktir et oraya gel. Ölmek istiyorsun. Something happens to you, I'm gonna burn the whole fucking world. Laura, Robo!
Baba Ha, geldi
Robo! Oh.
Geliyor geliyor.
geldi.
Öldü sandım. Oy oy oy. Harbi mükemmel ev yalnız ha. Harbi mükemmel ev yaptım ha.
Kanka.
Ananı sikeyim. Hasta bu ev. <laughs> Geri zekalı. Yatağın altı bozuluyor abi.
Ben nasıl?
Lan nasıl bozulacak siz? Ne kendi kendinize üfürmeyin la. Öyle şey mi olur? Ben evime gidiyorum.
Tamam beni çek deyince çeksene. Şu an sakın atma. Dur bir yere ineyim, şu an havadayım, bekle. Kanka, kanka, kanka bizimkilere de elitra bulmuştum aptal çocuk. Dur dedim, söylediğimde çek dedim. Niye bu kadar kötüsün ya? <laughs> Sen öpücük mü attın abi canıma? Köpek herif.
Kanka direkt rraenee Cordyceps'in dudağından öpücük kondurdu oyunda.
Kanka.
Yaptın.
Servet 3 verimlilik 5 mi?
Buradan kaleye geldin.
Verimlilik 5 mi?
Ne?
Oğlum bayağı şaşırılacak bir şey lan normalde. Verimlilik 5, kırılmazlık 3.
Kanka. <laughs> Ya.
Oh!
Amık veledi. Amık veledi.
Mert kaçtı. Alalım mı loot'unu, yok olmasın.
Yok olmaz, gelir şimdi.
Ha geldi.
5 dakikası vardı.
Hayır ya, yanınıza geleceğim. TP.
Kılıç var onda, öldürmüş.
Ali oradasın değil mi Ali?
Kapıdayım kapıda.
Kanka baltacıyı burayı kapatın.
Lan Mert.
Sen orayı mı?
Kanka! Öldürüyor mu, ne yapıyor? Amına kodum! Bana bir su verin.
Ayarlarım onu.
Burada yok.
Çok iyi bir taktiğim vardır.
Bekle.
Baba yiğit taktiği. Ha!
Yukarıdaki bak.
Suyu çek! Suyu çek! Boğuluyorum! Suyu çek! Suyu çek! Boğuluyorum.
Üstünü açtı, kafanı açtı.
Lan üstümü niye açıyorsun?
O yavaş yavaş gidiyor ya.
<laughs>
Oğlum boğuluyorsun zannettim.
Sait arkamdan geleceksin, tamam mı?
Geldim geldim.
Hah. <laughs> Altın.
Bir şey... Kanka bir şey saldırıyor. Bir şey saldırıyor.
Kanka bir şey oluyor.
O ne?
Bir şey oluyor.
O ne? Hayır hayır hayır, sakin ol, sakin ol.
Öldüm amına koyayım.
Blok tekneyi aşağı çekiyor.
Lazona tekneni al.
Teknem yok.
Öldüm.
Teknem yok. <laughs> Teknem
Aşağı gitti.
Tekne nerede?
yok. Lazona gel.
Geliyorum.
Burada burada gel.
Gel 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 gel. Shift'e bas.
Oh.
Bastım.
<laughs> Karşıya doğru kas. Tam full karşıyı göreceğim. Full.
<laughs>
<laughs> Kürek de vuruyor. <laughs> Lazona sen IQ'suz kazmayla toprak kırıyor. <laughs> Ya bir olmadı gibi ya. Murat'ım.
Sen de siktir git amına koyayım.
Kendiniz bilmediğiniz şeyler üzerine ne konuşmayı çok seviyorsunuz yahu?
Edep yahu.
Edep yahu. Saydım.
Bir duvar çıkalım mı?
Senden buraya 6 kat istiyorum. 6 kat blok.
6 kat ebenin amı.
<laughs>
<laughs> Sen nasıl <laughs> bu nasıl oğlum?
Sen nasıl konuşuyorsun? Usta başım ben piç sikerim seni, kırbaçlatırım seni burada. Ben bir balta yapıyorum hemen kendime.
Besim Kibar var benim tanıdığım.
Besim kibar.
Oğlum ben çok isim verme bak. <laughs> İçinden geçecekler seni.
Fındık da içimden geçemezler kanka kolay kolay.
Vay koçum benim.
Bak çok ya.
<laughs> Gerizekalı.
Kanka kolay kolay.
Vay koçum benim.
Bak çok ya.
<laughs> Oğlum bu çocuk ne lan böyle? <laughs> Oğlum harbi kutu gibi ev derler ya. Harbi mis gibi duruyor kutu gibi ev. Abi yarram gibi diyor ya. Siktir git.
Fazla malzeme bırakayım sen de.
Koğuş gibi amına koyayım ya.
Zevkleri var.
Yapıyor.
Sikerim Sait ağzını sen.
Bana geldi. Kır şimdi teknesini. Ulan yanlış mı oldu? Evet.
Hayır. Ben de gelmek.
Gel içeri gir, içeri gir, içeri gir, içeri gir.
Kurtardım. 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 Orospu çocuğu bek.
Mert'sin.
Orospu çocuğu bek. Orospu çocuğu bek. Come on. Hayır. Nasıl gülüyorum bana baksana.
Kanka birbirimize vuruyoruz. Lan köpek bana vuruyor.
Vurma. Lan! Lan köpeğe Köpeğe
Keserim o köpeği. Keserim.
<laughs> Ben de vuruyorum ya orada bir tane.
Ya Allah belanı versin.
İzliyor mu? Tekte iner miyim aşağıya?
Atlayacağım mı? Bence bakayım bir.
Kanka yapmayın yapmayın. Bak salak salak işler deneyeceksiniz öleceksiniz.
Ben yapmak istemiyorum.
Öncelikle bir giriş yapalım arkadaşlar. Şöyle buyurun.
Creeper.
Allah. Ya.
Yaptık kanka girişi.
Ya evin ağzına sıçtın şu.
Mükemmel bir
Nasıl patladı oğlum o?
Of.
başlangıç. Dolayısıyla bu ev zamanla, yaşanmışlıkla, birikmişlikle, o deneyimler ve hatıralarla çok daha güzel, çok daha güzel.
Oh.
Yine mi?
Oh.
Tokyo.
Oha. Oha çok hızlı.
Kanka.
Lazara!
Kanka. Beni bıraktı.
Lazara!
<laughs>
Atla!
Şu kovayı bana ver Allah aşkına.
Oh.
Sonra ne yaptın?
Oğlum yukarıyı kim kazdı?
Sonra ne yaptın sen?
Kanka kazmadım. Toprak, toprak, kum.
Oğlum buralar batırıyor.
Oh.
Lan!
<laughs> Gidiyorum. Gidiyorum.
Ne oluyor? Ne oluyor? Anne! Anne!
Nerede yaptın?
Yeni bakacağız amına koyayım.
Anne! Hayır! Ne olur yardım edin.
Kırdım.
Ne olur.
Ne olur, ne olur.
Gel kırdım gel.
Beni al, beni al,
<laughs>
Oh.
beni al. Ne olur beni al.
Arkana bak.
Oh.
Neredesiniz
Arkana
Ne olur,
oğlum?
bak,
Oh.
ne olur.
arkana bak.
Oh pardon. Pardon.
Kardeşim.
Aa! Oğlum saldırıyor.
Nerede oğlum?
Aa!
Oğlum şu köpeği gören öldürsün, baklanmış köpek.
Göremiyorum.
Gözükmüyor.
Göremiyoruz kanka amına koyayım.
Duyuyorum sadece. Vurun etrafa bakayım yerlere.
Ya sokak köpekleri.
<laughs> Ya salak mısın?
<laughs> Yemeğim yok, bana yaklaşmasın.
Geliyor bu arkamda, benim bu köpek arkamda.
Görünmüyor hayvan, ne yapacağız? Okan şu hayvanı bulup öldürsene. Yani uyutsana demek istedim.
<laughs> Az siktir, o ne lan?
Benim yemeğim bitti.
Ananı benim de, benim de.
Abi 20 karpuz, 2 tavuk, bir et.
Dayı bize gel, dön bize gel. Dön dön dön, gel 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 gel. Amca!
Bu artık kızdı.
Amca!
Gir, açtım, gir! Gir!
Kapa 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 kapa.
Evet.
Ananı sikeyim. Gaz! Arkayı gaz, arkayı gaz, arkayı gaz.
Kapınızı sizin.
Ses yapma Lazona, ses yapma.
Yanıma gel.
Bunu yavaşlamaya gerek yok artık bence. İş yani.
Ya bence de biz bu Warden'ın neyinden korkuyoruz arkadaşlar? Korkmayın şundan ya.
Oğlum kaçılıyor.
Bir bok yapamıyor oğlum.
Gel self hazırlan.
Mal bu amına koyayım.
Emre.
Kağıt olursa atarım.
Ne yaptınız?
Eyvah.
Ne oluyor?
Ananı sikeyim.
Ya yine ben öleceğim. Amına
Au! Götümü ısırdı. Vallahi göt lobumu ısırdı.
Bir şey yemiyoruz. O böyle çok fazla miktardayı kırdığında çok fark ediyor.
Gibi.
Sensörle...
Abi ne yaptın?
Kanka! Hangi salak o? Hangi salak o?
Geliyor geliyor geliyor.
Kapat. Ver kapat kendini.
Amına koyayım, ne oldu?
Ses çıkarmayın. Ses çıkarmayın.
Taşın arkasında saklanmak işe yaramıyor. Bam diye bana sıkarttı.
Üşüyor ama bak, lavda olmadığı için üşüyor. Aa! Ya hangi salak o? Hangi salak o?
Ne lan?
Orada al şunu iç Kordi. Kordi al iç. İç onu. İç onu Bedir.
Ölüyorum. Allah tam içtiğimde bitti. Aha! Mert bak. Bunun ne demek olduğunu artık biliyorsun dostum.
<laughs> Bayağı biliyor gibiyim ya.
Mert bak. Bunun ne demek olduğunu artık biliyorsun dostum. Bilmiyor musun?
Ne?
Sadece beni takip et.
Ya bu yine götünden uydurdu bir şeyler ya.
Bunu göstermem lazım.
Ah.
Kanka. <laughs> Kanka salak mısınız? Öleceğiz burada. Ha neyse artık kırılıyormuş tamam.
Ha aksolot mu çıkıyor buradan?
Gel gel aşağı gel.
Allah.
Öyle eğleneceğimiz şeyleri de burada da yapıyoruz.
Atla şuna.
Aynı boktan.
Bir canım var diyorum, atla diyor. Al işte ya. Of.
Sağına bak, sağına Las. Şş. Aşağı bak. Bak sağ dedim sola baktı, gördünüz mü arkadaşlar?
Sağ kanka burası.
<laughs> Aa!
Salak mısın sen?
Gerizekalı!
Hayır.
Gerizekalı! Bak böyle koşuyorsun.
Bak böyle duruyorum.
Bak salak bana bak.
Sağım burası işte.
Sus salak.
Kanka şunları kırık taştan yapsaydım Bedir.
Susar mısın Gökhan?
Hayatında köy mü
Taşı geçirdim bu arada ya.
Bana çit getirin.
görmüş ya?
Gerizekalı köylü adam taşını mal bizim kapının önü tahta lan.
<laughs> Çit getirin. Çit getirin. Çit getirin.
Bizimkisi full taş kanka. Full her yer taş yani.
Memati'ye bir şey olmuş mu?
O kim şekerim?
O da benim şekerim.
Laz çocuk ve Kordi.
Ne?
Su kenarına ekiyorsun.
He.
Oğlum.
Ya kanka. Yarın serpme kahvaltı mı yapsak?
Babu, babu, babu. Allah'ım yardım et. Allah'ım yardım et.
Yine başladık bak şöyle bir
Hastalık oğlum, hastalık lan.
Hastalıkla siktir git.
manzaramıza doğru bir bakalım.
Lazana seni geçeceğim oğlum ben.
Emekliliğin tadını çıkar. Storm tekrar liderliği aldı.
Siz nasıl hızlı gidiyorsunuz lan?
<laughs>
Sus!
Bitiyor.
Sus büyük.
McQueen bitiyor. Hızla hem de.
Parmağım acıyor.
Oğlum nasıl hızlı gidebiliyorsunuz? Bu nasıl oluyor ya?
Yemeğim bitti.
Kaldırmaz lan Bünyamin Mert abi bizi.
Gençler hadi aynı anda hadi 1, 2, 3.
<laughs>
Salak. Lazona hızlı ol. Hep şimdi vurursa bize ebemizi siker.
İkinciyim. Birinciyim.
Ananı sikeyim. Geri zekalı. Salak. Au! Au!
Ne oluyor lan? Ne oluyor?
Aa!
Kanka yemeğim bitti, beni vuracak.
Aa! Oh!
Yemeğim bitti, beni vuracak lan.
Happy
Açarsak ikisi de fırlar, dikkat et. Kır bloğu.
Kırıyorum.
Niye kırdın üstümdeki bloğu, niye kırdın? Koş! Koş! Yeni geldik ya. Buradan aşağıdan mı gidiyorduk? Nasıl yapmıştık? Ah!
Ya iskelet! İskelet! O kemik senin gözüne girsin piç!
Aşağı mı inmiştik? Ne
Kanka mal mısın? Oh!
Ah! Bebek zırhı mı giymiş?
Tamam oğlum.
Lan şerefsiz!
Şu veledi bir öldürek mi?
Bende silah yok, sen vur. Bütün setimi giymiş bir de ya. Vur.
Orada yemin ediyorum öldürecek beni. Kanka yemin ediyorum öldürecek.
Kanka diamond set var Mehmet'e. Yardım et.
Ya! Niye yere vuruyor? Niye yere vuruyor? Merhabalar Selim Bey, nasılsınız?
İyiyim Mertçiyim. Sade olsun dedim. Elimden geleni yaptım. Umarım ailenle, arkadaşlarınla güzel vakit geçirebileceğim bir yer olur.
Evin tüm eşyalarını alabilecek kadar büyük ve kullanışlı ahşap dolabın yerine açılı yerleşimiyle oda planının ırzına geçen bir giyinme odası yapılıp içine artık sadece 3-5 gömlek koyabilecekleri aparatlar konuldu.
Selim Bey, Allah sizden razı olsun. Peki bu elmas kazmayı kime teslim edeyim? Al bakalım.
Bir tane daha var, gelin vereyim.
Aslan kardeşim. Güzel günlerde.
Abicim. Efendi Dobi'ye hediye verdi.
Salak.
Dobi artık serbest.
Şöyle böyle solda bir şey var ya.
Vardı.
Hayır. Ses yapma amına kodum, ses yapma. Gerizekalı niye koşuyorsun?
Geldi.
Geldi. Gelmeyin yanıma, gelmeyin. Yanıma gelmeyin. Siktirin gidin. Siktirin gidin. Öldürürüm.
Beni al beni. Çıkardım, git. Git.
Elmastan çapa yapmış. Ben de diyorum ki çapası Vallahi elmastan çapa yapmış.
Elmastan çapa mı yapmış? Kanka seninki nasıl bir lüks?
10 saattir kırıyor. Sayıda diyorum meşe tohumlarını atmadın değil mi?
Kanka tohum yok ki yavrum.
Yavrusu.
Nasıl
Yavrusu. Yavruşko.
Yavruşko. Rahat ol. Hadi çak. Hadi çak.
Bu ne Yavruşko. Ben mahsurum kaldım. Bu ne? Neredesiniz?
Çok rahat.
Hadi
kaç, hadi kaç. Ne kayboldu.
Kanka çok zor ya.
Kanka mal falan olmak lazım. Gel.
Mal falan olmak lazım değil. Bulunmuyor amına koyayım.
Geriden al. 12 yaşında çocuklar buluyor onu amına koyayım.
Hayır, bulunmuyor amına.
İçeriye atacağız o zaman. Bak şu delikten
atacağız.
İçeri neresi içerisi?
tutturacağız. Bak kanka şuraya. Buraya bak kanka.
Galaksi var Ya.
Bak kanka buraya gel. Gel bak, buraya tutturacaksın tamam mı?
Taş var taş.
Sen şimdi şeker çocuk değil misin yani?
<laughs>
Neredesin, seni göremiyorum.
Binanın içinde. Kanka! Kanka!
Hayır.
Tamam ışınlan bana, ışınlan bana.
Çabuk.
Aldım almadım yani, yanındayım.
Oh kaybolmasın da.
Beni çektin geri zekalı!
Her şeyim oradaydı, bırakırım oyunu. Orospu çocuğu Enderman! Orospu çocuğu!
Bak vuruyorlar durduk yere.
Nerede?
Aaaa!
Kanka oradan çıktı doğduğumuz yerde. Bu ne alaka?
Nasıl?
Nasıl lan?
Gelme gelme, şu an Kordi'ye gitme.
Mert kaç kaç çabuk saklan.
Ben kıpırdama. Kıpırdama.
Kanka Kordi'ye niye gittin kanka?
Mert game mode aç bir şey yap.
Orada.
Game mode aç bir şey yap.
Abi ölür bak, ölmez oğlum. Warden'ın amına koyar bu. Robo. Gel oğlum. Oğlum bu sanki robo değil gibi lan.
Bunlar kim ya?
<laughs>
Pardon, biraz sessiz olur musunuz?
Lan! Lan! Şerefsizler!
Aldılar.
Bu robo değil oğlum.
Havalar kesilir.
Ok geliyor oradan.
Aptal sana dedim ki.
Ok geliyor oradan amına koyayım.
Kanka ağaç
Aynen
Aa bana
kaldı.
aynen. Vur vur vur.
çarptı lan bu.
Vur vur Kordi vur.
Bana çarpıyor.
Sessiz olun, vur vur vur.
Bana çarpıyor. Aa!
Yapıştır.
Game mode aç, game mode aç.
Sessiz olun, sessiz olun. Bak hiç konuşmayın, hiç konuşmayın. <laughs> Hareketlere bak amına koyayım. Instagram Reels, YouTube Shorts çekiliyor bak. Yapıştır.
Game mode aç, game mode aç.
Sessiz olun, sessiz olun. Bak hiç konuşmayın, hiç konuşmayın. Oğlum moda giriyor ya hemen.
Ölüyor.
Sessiz olun. Lazona şimdi başlıyoruz. Hadi.
Kanka.
<laughs>
Salak aşağı düştü kanka.
Ya orada orasını tamam.
Çocuk mal.
Geliyorum. Kanka bekle bir daha. Ananı sikeyim bir daha bir daha.
<laughs>
<laughs> Ya, kanka öleceğim dur.
Kardeşim bir an dedim orada seçeceğiz ya.
Ya nedir?
Öldürme kanka, öldürme işte amına koyayım.
He.
Koklarken poz veriyorsun şu an, hadi. Yaklaş biraz daha, yaklaş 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 yaklaş. Hah, kafanı şöyle bir böyle iki salla, sonra tam terse doğru dön. <laughs> Prodüksiyon. Eline emeğine sağlık. Edixor. Edixor. Vay be, Edixor da 75.000 abone olmuş ha. Helal lan. En popüler videonun ne kadar? 1.7 milyon. Vay, pasta yayını. 450 bin. 450 bin. 400 bin. 400 bin. 400 bin. 400 bin. Yalnız algoritmayı görüyor musunuz? İzliyorlar. Hayvan gibi demek ki keşfete düşüyor. İnsanlar hem içerik birleşiyor hem izleyen yayıncı birleşince otomatik olarak o patlatıyor. Evet abi öyle oluyor. Vay be.